Bir haftalık aranın ardından tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bulunduğumuz nokta her hafta olduğu gibi Maçka Parkı. Doğa yürüyüşü etkinlikleri tüm hızıyla devam etmekte. Geçen hafta bildiğiniz gibi Worf Working'le iki gün doğa yürüyüşü etkinliğine katıldık. bir Mayıs resmi tatil ilan edildiğinden dolayı cumartesi, pazar ve pazar günü tekrar doğadaydık. Cumartesi günü Green Trekking, pazar günü Trek Trek Trekking, pazartesi dün ise Chapter Trekking grubunun düzenlemiş olduğu etkinliklerde bizler de bulunduk. Öncelik her hafta olduğu gibi, her zaman olduğu gibi İstanbul içinde yapılması muhtemel doğa yürüyüşü etkinlikleri. Bu sebepten dolayı da Lotus Trekking grubunun üç Mayıs çarşamba günü yapılması muhtemel etkinliğiyle haftanın etkinlikler sunumunu açalım. Evet, Lotus Trekking üç Mayıs çarşamba günü Heybeliada doğa yürüyüşü etkinliği düzenliyor Lotus Trekking. Grubun etkinliğine katılacak olan kişiler Heybeliada ve çevresinde keyifli bir on iki kilometre doğa yürüyüşü gerçekleştirmiş olacaklar. Lotus Trekking öğlen on ikide Heybeliada iskelesi önünde toplanıyor. beş altı Mayıs Cuma günü başlıyor. Cumartesi son bulacak olan kakao şenliklerine gidiyor Lotus Trekking. Bildiğiniz gibi her yıl geleneksel şekilde Hıdrellez kutlaması Edirne'de yapılmakta. Çadır konaklamalı gerçekleşecek olan bu etkinliğe katılmak isteyenler bir gün konaklayacak ve şenliklerde rengarenk bir ortamda eğlenmiş, gezmiş, tarihi dokuları görmüş olacaklar. Yudox diyoruz, üç Mayıs çarşamba günü Göktürk Kent Ormanı, Moldova Güzelce Su Kemerleri Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Esat Çoban. Grubun etkinliğine ben de gidiyorum diyenler on üç kilometrelik bir parkur sizleri bekliyor. Grubun Yudox'un toplanma noktası Göktürk İ E T T otobüslerinin son durağında sabah saat onda bulunmanız gerekiyor. altı Mayıs Cumartesi günü Binkılıç, Çilingoz Ormanları, Cennet Şelaleleri ve Kuzuludere Göleti doğa yürüyüşü etkinliği için Yudox Çatalca'ya gidiyor. Sizler bu etkinlikte ben de varım diyorsanız on dört kilometrelik bir parkurda yürüyüş gerçekleştirmiş olacaksınız. Marmara Doğa üç Mayıs Çarşamba Pendik, Ballıca ve bir baraj doğa yürüyüşü ring etkinliğiyle sizlerle birlikte oluyor İbrahim Kamil Birlikay. Grubun etkinliğine katılmak isterseniz sabah yapmanız gereken on on bir arasında köy kahvesinde toplanmış olmanız gerekiyor. Marmara Doğa etkinliğine katılacak olan kişiler keyifli bir parkurda on altı kilometre yürüyüş yapmış olacaklar. Trik, trek, trekik. Evet, dört Mayıs Perşembe günü Güzel bir farkındalık yaratacak etkinlikle sizlerle birlikte. Nereye gidiyor Trik Trek? Biliyorsunuz hep tiyatro, hep doğa yürüyüşü, bazen de gezi turu etkinlikleri düzenliyor. Bu sefer Ara Gürel Müzesi ve Santral İstanbul Müze Gezisi etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak. Trik Trek Trekking Grup Trik Trek, evet, on otuzda Osman Bey metrosunun çıkışında, Nişantaşı çıkışında sizleri bekliyor. Chapter Trekking diyoruz arkadaşlar. Evet, Chapter Trekking bildiğiniz gibi dün grupla bizzat bizler de yürüyüş yaptık. Oldukça keyif aldığımı da söylemek istiyorum. beş yedi Mayıs tarihlerinde Cuma günü başlıyor. Pazar günü son bulacak olan çadır konaklamalı Edirne Kakao Şenliklerine gidiyor Chapter Trekking. Grubun, Chapter Trekking grubunun on sekiz yirmi bir Mayıs tarihlerinde Horma, Balla, Çatak Kanyonu, evet, Tokatlı Kanyonları, Ilıca Şelalesi ve Ilgarin Mantar Mağarası, Ejderha Çukuru yürüyüşü etkinliği düzenliyor Chapter Trekking. Green Trekking'le yolculuğa devam. altı Mayıs Cumartesi günü Nostalji tren yolculuğu ile Çatalca'nın köyleri doğa yürüyüşü etkinliği düzenliyor Green Trekking. Green Trek etkinliğine katılmak isteyenler sabah saat yedi on beş yedi otuz arasında Halkalı tren istasyonunda toplanmış olmaları gerekiyor. Green Trek etkinliğine katılacak olan kişiler bölgede performans ağırlıklı on sekiz yirmi kilometrelik bir parkur sizleri bekliyor. Oba Trek'le yolculuğa devam. Evet, on sekiz yirmi bir Mayıs tarihlerinde Paul Yolu, Eğridir Gölü, Yazılı Kanyonu, Isparta doğa yürüyüşü etkinliği düzenliyor Oba Trek. Deretepe her yere, kutsal topraklara gidiyoruz diyor Deretepe her yere. Bilecik, Söğüt, Osmaneli, Gölpazarı gezi turu etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Didem Çukur. Gezen Trek diyoruz. yedi Mayıs Pazar günü Bahçeköy, Ayvant Bendi, Kemerburgaz Yeni Parkur doğa yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte oluyor Gezen Trek. Sizler grubun etkinliğine ben de katılmak istiyorum derseniz on altı kilometrelik bir doğa yürüyüşü gerçekleştirmiş olacaksınız. Keyfi Trek. beş yedi Mayıs tarihlerinde Kırklareli Vize Kızılağaç Hidrelez Kamp etkinliği düzenliyor Keyfi Trek. Çorba rehberi diyoruz. beş altı Mayıs tarihlerinde Istranca'da meteor yağmurları kampı etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Çorba Rehberi.
Rota bizden beş altı Mayıs'ta Edirne Kakava Şenlikleri turu var. Rota bizdenin geçen hafta da söylemiş olduğumuz gibi grubun etkinliğinde yer yok. Diğer grupları takip ettiğiniz takdirde Edirne Kakava Şenliklerini kaçırmamış olacaksınız. Bir gün sonrası Rota bizden yedi Mayıs Pazar günü Castro Doğa Yürüyüşü etkinliği düzenliyor. Rota bizden. Kamp Trek diyoruz altı Mayıs'ta Cumartesi günü Edirne Gezi Turu Kakava Şenlikleri etkinliğiyle tekrardan sizlerle birlikte oluyor. Kamp Trek. Trekking Turkey altı Mayıs Cumartesi Şakayıktepe Doğa Yürüyüşü etkinliği düzenliyor. Trekking Turkey. İzmit bölgesi Nikomedya yedi Mayıs Pazar günü Karamürsel Osmaniye Ormanları Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Nikomedya. Okyanus Doğa Sporları altı yedi Mayıs tarihlerinde Sındırgı Eman Kaplıcaları Gezi Turu etkinliği düzenliyor. Okyanus Doğa Sporları. Nikomedya etkinliğine katılacak olan kişiler bölgede, yani Osmaniye ormanlarında on iki kilometre bir parkurda yürüyüş gerçekleştirmiş olacaklar. Boy Trek diyoruz beş yedi Mayıs'ta Kaz Dağları kampı etkinliğiyle birlikte oluyor sizlerle Boy Trek grubu. Evet sevgili dostlar, haftanın bir etkinlik sunumu daha böylelikle son bulmuş oldu. Yapmanız gereken diyoruz ya, tutuyorsunuz ve doğaya koşuyorsunuz. Strese, sıkıntıya, moral ve motivasyona on numara bir aktivite. Fakat sağlığı yerinde olanlar, özellikle üzerine basa basa vurgulamak istiyorum. Sağlık sorunu olmayanların en sosyal anlamda pozitif enerji depolayabileceği etkinlikler arasında yer almakta doğa sporları. Gidilen köylerden, köylümüzden alışveriş yapmayı ne olur ihmal etmeyin diyoruz. Böylelikle köylünün ekonomisine ufak tefek dokunuşlarla yarar sağlamış, fayda sağlamış olacaksınız. Hangi grubun enerjisi size sirayet ediyorsa olumlu, pozitif anlamda o grupların kendi sosyal medya hesaplarını takip edip etkinliklerine o şekilde katılmanızı öneriyoruz. Tabii burada her zaman olduğu gibi söz konusu tarih, zaman dilimi de oldukça önemli. Yapmanız gereken size uygun tarihli bir etkinlikte yer almanız. Kendi gruplarınızı yakinen takip edin. O grupların, kendi gruplarınızın etkinliklerinde yer alın. Fakat ara sıra da olsa diğer grupların etkinliklerine de katılmanızı öneriyoruz.
Evet, yeni haftanın sizlere, ailenize ve tüm sevdiklerinize sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini diliyor. Elimize yeni doğa yürüyüşü veyahut gezi turu etkinlikleri ulaştığı takdirde sizlerle sosyal medya hesaplarımda paylaşacağımı zaten bilmektesiniz. Ve kapanış ne diyoruz? Siz doğa dostlarına, siz trekking sevenlere, siz yaşamı sevenlere hoşça kalın, dostça kalın.